Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mustik. Bugün Discord'un artık yeni bir rozeti bulunmakta. Discord sertifikalı moderatör. Şimdi güzel bir görünümü var. Alımını da şöyle bir anket koymuşlar. Ankete bakalım hemen. Linki zaten aşağıda var. Siz de başvurabilirsiniz. Nasıl alınacağı falan değişik şu anda. <clears throat> Şöyle diyeyim ama şu anda İngilizce, bunu Türkçe çevirirler mi bilgim yok. Şimdi şuradan hemen başlayacağız. Ben sadece göstereceğim. Şunu İngilizce bir bırakın. Şimdi evet, sırayla soruyor. <clears throat> Kullanıcı isminiz diye. Burada etiket ile birlikte yazın. Ben şunu hemen şey yapacağım. Daha sonra ID'niz. Şöyle bir tane ID deneyelim. Şöyle bir tane. Videoda sıkıntı olmaz inşallah. Şimdi burada 18 yaş üstü diyorsunuz. Yes diyelim. <clears throat> Ben bunları Türkçelerine bakmıştım. Burada şey soruyordu. Hangi topluluklara bulundunuz, hangi rolde bulundunuz, yetkide falan diyor. Şöyle. Daha sonra yönettiğiniz toplulukların <clears throat> neler olduğunu soruyor. Aşağıda da örnek veriyor. Anime diyelim örnek. Şimdi bir sürü soru var burada. Hepsini çevirmekle uğraşamam. Siz bunu kendinize göre yaparsınız. Aşağıdaki linkten zaten olabilirsiniz. Görünümü de çok güzel. Şu anda ama tabii özelliklerini bilmiyorum. Özelliklerini falan bakarsam da videonun altına edit olarak koyarım. Her neyse, görüşmek üzere.